Herkese selamlar. Arka Sokaklar analiz videosuyla karşınızdayım. Arka Sokaklar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Arka Sokaklar hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz. Muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım Selin'in başına ne gelecek biliyorsunuz. Yeni bölüm fragmanında Selin ve Şule zor durumda düşüyorlar. Selin'e ne olacak? Şule'ye ne olacak arkadaşlar? Soruları sizlerden de çokça geliyor. Şule ve Selin'in hayatıyla ilgili bir durum olmayacak arkadaşlar. Tabii ki de Selin karakteri biliyorsunuz uzun bir aradan sonra Arka Sokaklar dizisine geri döndü. Ben açıkçası Selin'in başına bir şey geleceğini düşünmüyorum. Hani bir küçük bir rol için gelmiş olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani Selin karakteri mutlaka kurtarılacaktır. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Öte yandan Şule karakterine gelirsek, Şule karakteri tabii ki de Hüsnü Çoban'a şantaj için kullanılabilir. Hüsnü Çoban önümüzdeki bölümlerde çocuklarıyla birlikte zorlu bir süreç bekliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.